Merhaba değerli dostlarım. Herkese, bütün izleyicilerimize, dinleyicilerimize verimli bir gün olsun diyerek programa başlıyorum. E, programımızda bugün sabır eğitiminden başlayacağız. Çocuk ve Biz programı her zaman olduğu gibi bütün hızıyla, bütün heyecanıyla çocuklarımızın doğru yetişmesiyle, iyi yetişmesiyle alakalı olarak İbrahim İnal Hocam ve ben Deniz Saidinur Yıldız huzurlarınızdayız. Ve bu konularda sizlere elimizden geldiği kadar hem kendimize hem sizlere rehberlik yapmaya çalışıyoruz. Verimli bir program olur inşallah. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Evet, e, sabır eğitimi dedik. Bunu birkaç hafta öncesinden bir izleyicimizin telefonu üzerine bu konuda konuşalım daha derinlemesine diye konuştuk. Ee, özellikle e, neden bunu önemsiyoruz? Demin e, yukarıdaki e, çalışan arkadaşlarımızdan birisiyle konuşuyoruz. Aslında çocukluğumuz bizim bu şekilde geçti. E, mahallede, sokakta büyüyerek, e, hız çağında yaşamadığımız için e, bir şeyin büyümesini görerek, bekleyerek, tahammül ederek geçti şeklinde. Hatta köyde yaşayan arkadaşlarımız bilirler, köyde büyüyen arkadaşlarımız, siz çok bunu e, yakinen bilirsiniz. Çünkü evet, tarla geçmişiniz var, işte e, ovaya gidiyorsunuz, ova diyorsunuz, ovaya gidiyorsunuz. E, ovada e, bir sürü hayvanın e, küçük doğan e, işte kuzuların yavaş yavaş büyüdüğünü görüyorsunuz. E, bitkilerin büyüdüğünü görüyorsunuz. Mahsul e, ve ile uğraşan çiftçiler özellikle bunu yakinen müşahede ederler. Toprağa attığınız tohum gelecek gelmeyecek, o Allah'ın, netice Allah'tandır. Çiftçi elinden geleni yapar. Neticeyi tamamen Allah'a bırakır ve bekler. E, o sene kar düzgün yağar, yağmur düzgün yağarsa mahsulünün neticesini alır, onunla evini, geçimini idame ettirir. Ama e, dolu yağarsa, fırtına, bir şeyler çıkarsa, hava olayları, değişik şeyler çıkarsa neticeyi alamayabilir. Ama çiftçi tevekkül, sabır ve teslimiyet içinde ne yapar? Bekler, bekler ve bekler. Dolayısıyla köylerde yetişen çocuklar bu anlamda, şimdi demiyorum, şimdiki köylerden bahsetmiyorum, istisnalar olabilir ama bir elli yıl önce, altmış yıl önce bunun e, önemini, kıymetini ya, yani farkında olarak ya da olmayarak böyle yetiştiler zaten. Ama bugünlere geldiğimizde, yirmi birinci yüzyılın başına geldiğimizde e, artık şundan bahsedebiliyoruz. Hız çağı, has çağı ve sabrı çocuklarımıza öğretmek diye bir şeyden bahseder olduk. Belki geçmişte bundan bahsedilmiyordu baba. Sabır eğitimi zaten <laughs> fıtri olarak veriliyordu.
Evet.
Ama biz bugün bunu e, yaşantının dışında bir şey olduğunu varsayarak kazandırmamız gereken bir özellik olarak bahsetmeye başladık. E, bu konuda e, hızlı bir şekilde bir şeyler yapmamız lazım. Eğitim adına hızlı ama eğitimin kendisi niteliği yavaş olacak şekilde sabrı öğretmek için. Buyurun.
Evet.
Şimdi e, e, Asr suresi var. Vel Asr diyoruz ya. E, ondan sonra İnşirah suresi var. E, ben hani e, ya Vel Asr'ı oku e, diyorlar. Biraz e, telaşlanana, sabırsıza bazen böyle diyorlar. E, böyle gönlü daralana da İnşirah suresini oku. E, faydası var mıdır? Vardır inşallah. Öyle inanıyorum. En azından söyleyen buna inandığı için, okuyan da inandığı için psikolojik olarak faydası vardır. Fakat esasında bu sureleri neden okumak gerekiyor? Ee, yani orada e, e, salih insanları tarif ederken Cenab-ı Hak, onlar hakkı tavsiye ederler, sabrı tavsiye ederler. Onlar gerçekten inanmışlardır. İllellezîne âmenû ve tevâsâ bis sabrı ve tevâsâ bil e, hakkı ve tevâsâ bis sabr derken mesela iman ederler. Ondan sonra ne yaparlar? E, hakkı tavsiye ederler, bir de sabrı tavsiye ederler.
Çok güzel.
Ve sabrı tavsiye eden bir insanın, sabrı tavsiye eden bir insanın önce kendisinin sabırlı olması gerekiyor.
Evet.
E, dolayısıyla anne baba çocuğuna sabır eğitimi verecekse bu şu demek. Önce kendisi e, sabırlı olacak demektir. E, sabır eğitiminin temel taşı budur. Gelelim İnşirah suresine. İnşirah suresine.
Hı hı.
E, İnne me'al usri yusran. İnne me'al fe inne me'al usri yusra. İki defa tekrarlanmış. Her güçlüğün arkasında bir kolaylık vardır. Her güçlüğün arkasında bir kolaylık var. Muhakkak inne me'al usri yusran. İnne yani mutlaka, kesin vardır. Ee, o zaman e, İnşirah suresini oku. Ben de şöyle diyorum, İnşirah suresini anla. Benim tavsiyem de bu.
Evet.
Benim tavsiyem şu insanlara: sureleri böyle hemen rahatlamak için okuyup geçiverme.
Manasını düşün.
Evet, kafan da anlasın, beynin anlasın, kalbin de dinlensin. Anlasın ve e, bedenen, ruhen, e, onu fikren, zikren, her bakımdan onu e, uygulamaya geçir ki, hani Kur'an şifadır mesela deniyor ya, Kur'an okunduğu zaman, anlaşıldığı zaman hayatımız, bütün bir hayatımız için şifadır. Yoksa hastalıklarımızın geçmesi için okuyup geçivermek manasına değildir o şifa. Onun gibi. Şimdi burada ha bize hangi mesajı, mesajı veriyor? Çocuklarımıza neyi öğretmemiz gerekiyor bizim? Sen bir sıkıntıyla karşılaştın, sen bir zorlukla karşılaştın. Ya en azından bir beklemesini öğren bakalım. Bir bekle.
Yani biraz, biraz beklemen, yani bu beklemeyi iyi anlamamız e, gerekiyor bizim.
Hı hı, hı hı.
E, yani en büyük sıkıntı, e, yani hani e, bizi affetsin insanlar, ben şeylerde görürüm. Adam tuvalete girmiş, ondan sonra hani bu umumi tuvaletlerde, ondan sonra adam geliyor tak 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 başlıyor vurmaya. Ya adam daha yeni girdi, dur bakalım hele. Tamam sen e, belki sıkıştın ama e, şimdi burada bir bekleme. E, bazı insanlar o kadar telaşlıdır ki, o kadar e, yani e, her işi hemen halledilecek. Nereye acele ediyorsun? Bekleme, trafikte bekleme, bekleyeceksin. Işık kırmızı yanıyor, hala kırmızı yanıyor. Şimdi sen eğer beklemezsen, sabır göstermezsen, çocuklara temelde vereceğimiz eğitim bu. Sabır göstermenin az bir zorluğu var, az bir zorluğu var. Sindirebileceğiz çocuklarımıza, bunu sindirmeye çalışacağız. Sabır gönderme, göstermenin az bir zorluğu var. Fakat e, ondan sonra da çok büyük bir mükafatı var. Sabır göstermemenin çok uzun zorlukları var.
Evet.
Trafikte e, kaza yaptığın zaman, hata yaptığın zaman ömür boyu sıkıntı çektiğin gibi, ömür boyu felç oldu, olabileceğin gibi.
Evet.
Yani bunu e, belki bu e, daha böyle e, okul çağındaki çocuklara anlatabilecek bir durumdur bu.
Evet.
Ama bizim esasında e, sıfır altı yaş e, sabır meselesi çocuklarımıza anlatacağımız yaş budur.
Hı hı. Evet, peki tam sıfır altı yaş dediğiniz, e, sıfır altı yaştaki çocuklarla ilgili bir lokum testi var.
Evet.
E, bu çok bilinen bir test.
Evet.
Yani okumuştur izleyicilerimiz de birçok yerde okumuştur.
Evet.
Özellikle e, duyguların e, psikolojisiyle alakalı, duygusal zeka ile alakalı yapılan çalışmalarda e, öne çıkan bir e, test bu, lokum testi. Batı'da, Amerika'da yapılmış bir test. E, bu testi biz şimdi e, çocuklar üzerinde e, çekerek e, gösterdik. Şimdi onları izleyelim, spotumuzda hem dinleyelim.
Evet.
Duygulara ve dürtülere karşı koyabilme ve onları geciktirebilme becerisini ölçmek için Stanford Üniversitesi'nden psikolog Walter Mischel yuva çocuklarına lokum testini uyguladı. Üniversite öğretim üyelerinin çocukları olan bu grup, üniversiteye gidinceye kadar izlendi. Sabırlı ve sabırsız çocuklar olarak iki gruba ayrılıp değerlendirildi. dört yaşındaki yuva çocuklarına baştan çıkarıcı lokumlar sunuldu. Çocuklara
Evet çocuklar, sizinle çok güzel bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun ismi Lokum Oyunu. Şimdi sizlere birer tane lokum vereceğim. Anlaştık mı? Anlaştık. Hemen yiyenler bir tane lokum yemiş olacak. Ama bekleyip on beş dakika bekleyince onlara iki tane, bir tane daha lokum vereceğim ve ikişer tane lokumları olacak. Anlaştık mı? Anlaştık.
on beş dakika beklerseniz iki tane lokum alabilirsiniz ama hemen alırsanız bir tane vereceğiz denildi. Bir grup çocuk öğretmen odadan çıkar çıkmaz lokumu aldı. Diğer çocuklarsa gözlerini kapayıp oyun oynayarak on beş dakikayı geçirdiler. on beş dakika sonra
Evet, şimdi lokumunu yemeyenlere bir tane daha lokum veriyorum.
ödül olarak çift lokum aldılar. Bu çocuklar ergenlik çağına geldiklerinde ilk deneyde doyumu erteleyebilen çocukların dikkat çekici bir biçimde duygusal ve sosyal farklılıklar gösterdikleri saptandı. Baştan çıkmaya karşı koyan çocuklar sosyal açıdan daha yeterliydiler. Hayattaki zorluklarla daha iyi mücadele ediyorlardı. Stresli durumlarda donup kalma, çözülme veya çocuklaşma gibi tepkiler vermiyorlardı. Özgüveni daha yüksek, çevresine güven veren, inisiyatif kullanabilen gençler olmuşlardı. Anlık doyumu erteleme konusunda hala başarılıydılar. Lokumu hemen kapan çocuklar grubun üçte birini oluşturuyordu. Bu çocuklar psikolojik açıdan daha sorunlu görünüyorlardı. Kararsız, doyumsuz, inatçı, kıskanç, sinirli, stres karşısında güvenlerini kaybeden, kendilerini kötü gören, donuklaşan, çocuklaşan, ayrıca insanlara zor güvenen ve hak ettikleri karşılığı alamadıklarından şikayet eden gençler olmuşlardı. Çoğunun kilo sorunu da vardı. dört yaşındayken sabırla bekleyen çocuklar fikirlerini ileri yaşlarda daha iyi ifade edebiliyorlardı. Mantıklı davranıyorlardı. Dikkatlerini topluyor, konsantre oluyor, plan yapabiliyorlardı. Zeka testlerinde zeka puanları yüzde yirmi daha fazla çıkıyordu. Hedef uğruna dürtüleri erteleme bir öz denetim becerisidir. Bu beceri temel bir psikolojik beceridir ve hayat başarısı için çok önemlidir. Küçük yaştan itibaren beynimize bu beceriyi kimyasal harflerle yazmak gerekir. Yeme dürtüsüne hakim olmayı başaran kimse, hayatı üzerinde öz denetim kurmada da başarılı olma şansını yakalar.
Evet, e, izledik spotumuzu. Birinci anaokullarında yaptık çekimimizi. E, burada e, yaptığımız çekimde çocukların e, tamamen tesadüfi olarak e, ikiye ayırdık. E, ve bir kısmı bir lokum yedi, bir kısmı da bekleyip iki lokum yedi. E, biz e, burada hani e, çocukların e, bir deney yapmış olduk. Böylelikle e, lokum testiyle alakalı e, genel olarak kafamızda herhalde izleyicilerimizin de bekleyen insanların daha fazla netice alacağıyla alakalı bir e, ne yapmıştır? İmge e, meydana gelmiştir zihinlerinde. Genel olarak e, biz e, çocuklara bunu herhalde vermeliyiz. Beklediğin zaman daha fazla gelecek. Beklemediğin zaman e, o anda hemen neticeye odaklanıyorsun, hazza odaklanıyorsun, o anda alıyorsun ama bunu daha sonra e, beklediğin zaman daha büyük şeyler elde edebileceğini çocuklara e, belki somut, lokum gibi somut şeyler üzerinden vermek mümkün. Şimdi e, şöyle bir yönü de var tabii baba bunun. E, sıfır altı yaşta çocukların beklemesi çok zor gibi geliyor bize. E, başta da belki siz de söylediniz, beklemeyi büyüklerden öğrenir aslında çocuklar.
Evet.
E, sabır konusundaki hani sabırlı ol çocuğum deriz ya, sabır aslında soyut bir şeydir çocuk için. E, ve bir anlam ifade etmez. Ama biz onu uygulamayı bekletirsek, gösterirsek, mesela trafik çok buna örnek. E, kırmızı ışıkta bekliyoruz, küfretmezsek e, ve kötü kelime kullanmazsak beklemeyi orada ne yaparız? Çocuklarımıza e, beklenince bir yola, bir sahile selamete, bir amacımıza ulaşabileceğimizi göstermiş oluruz. Bunun yanında herhangi bir konuda mesela işte misafir bekliyoruz. Misafirler bir saat gecikti. Orada sabırla beklemek. E, ya da bir kuyrukta bekliyoruz, otobüs kuyruğunda bekliyoruz, herhangi bir yerde bekliyoruz. Evet, işimiz acele olabilir ama diğer insanlar da bekliyor e, ve onlara saygısızlık yapmamak. Yani bekleme eğitimi de ala, alakalı yönler var. sıfır altı yaşındaki çocuğa mesela ne yapabiliriz? E, diyelim çocuk çok acıkıyor. üç yaşında, iki yaşındaki çocuk çok acıkır ama sofrayı beklemesi belki zordur. Fakat beş on dakika beklenecekse eğer babanın gelmesini bekleyebiliriz. Biraz bekle. Ne kadar bekleyecek? on dakika bekleyeceksin. Bak saat şurada, şimdi şuraya kadar yelkovan geldiği zaman, akreple yelkovan geldiği zaman baban gelecek ve biz yemeğe oturacağız. Biraz bekle şeklinde, bu bir eğitimdir. Ya da mesela konuşurken şöyle bir şey yapabiliriz. Çok basit böyle küçük rakamlardan başlayıp iki dakika sonra e, ayakkabını giydireceğim. beş dakika sonra e, dışarı çıkacağız. Gerçekten de beş dakika sonra dışarı çıkarsınız.
E, saati göstererek çocuk beklemeyi öğrenir. E, haz aldığı, çok böyle odaklandığı bir şeyi mesela erteletelim. E, çikolata yemek istiyor, yemekten sonra verelim. Öyle de söyleyelim. Bunu yemekten sonra sana vereceğim şeklinde.
Bu mesela e, zaman kavramını anlamayan çocuklar için bu yemek meselesi bir uygun bir durum.
Evet.
Yani biz mesela iki dakikayı çocuk bilmeyebilir. E, bazı çocuklar bilir ama bazı çocuklar mesela e, eline hemen bir e, artık bir meşgale verip sen bunu bitirinceye kadar e, bekleyeceğiz. Bunu bitirince, bitirince çıkacağız. Al şunu, neyse herhangi bir e, eline bir oyuncak vesaire bir şey vermek suretiyle sen bunu oynarken e, bunu e, e, ondan sonra çıkıyoruz.
Evet. Evet.
E, esasında buna tekrar dönelim de e, şimdi e, bu lokum testini yapan e, üniversitede sabırlı bir çalışma yapmıştır.
Evet. Hı hı.
E, bu hakika, hakikaten şimdi e, Türkiye'mizde de bu buna benzer çalışmalar oluyor. Mesela e, tabii herhangi bir e, fakültede bir araştırma yapılıyor.
Sosyal deneyler mi?
yirmi sene sonra aynı okulda tekrar yapılıyor. E, aynı fakültelerde tekrar bir araştırma yapılıyor. Yani mesela ben hatırlıyorum e, bu evlilik vesaire o konularda, e, cinsellik gibi konularda çok hızlı bir değişim olduğunu görüyoruz. E, nesiller yani yirmi sene öncesiyle yirmi sene sonrasında. Şimdi e, burada bilhassa Batı ülkelerinde bu tarz araştırmalar daha fazla yapılıyor. Şimdi çok bariz bir örnek var önümüzde. Bu lokum testinden sonra ne yapıyor? Bu ergenlik döneminde geldikleri zaman o çocuklar, küçük çocuklar üzerine yapılıyor. Hem de e, denemek de kolay. Üniversite camiasının çocukları üzerinde yapılmış.
Evet.
Bu uzaklara da gitmeye gerek yok.
Hı hı.
Çocukları toplamışlar üniversitedeki hocaların vesairenin, çalışanların.
Hı hı.
Onlar üzerinde yapılıyor. Ee, ondan sonra tekrar bir daha yapıldığı zaman mesela ne oluyor? Özgüveni yüksek. Şimdi ben öyle diyorum zaten herhangi bir yerde. Şöyle, ben şimdi ne yapmalıyım? Geçmeli miyim, geçmemeli miyim? Bu sözü söylemeli miyim, söylemeli miyim? Söylememeli miyim? <laughs> Evet.
<laughs> Anladık.
<laughs> Anladınız değil mi?
<laughs>
Ee, çok güzel. Şimdi e, bu şekilde e, mesela olan bir insan hayatta başarılı olur. Hemen derhal beyefendi çekil oradan e, falan bağırıp çağıran insan oradan, e, onun da belki de e, kökü çok sağlam olmayan bir eğitim sisteminden gelmiştir.
Saman alevi gibi tutuşan.
O da bakıyorsunuz durduğu yerde kavga çıkıyor. Bu iş ölümlere kadar gidiyor. Mesela başkaları kendi özgüvenli, başkaları ona da güveniyor.
Evet.
Ondan sonra hani inisiyatif dedikleri herhangi bir yerde dalabiliyor. Bir şeyi becerebiliyor, risk alıyor, inisiyatif alıyor, kullana, kullanabiliyor.
Risk alıyor, inisiyatif alıyor.
Ee, o bakımdan çocuklarımızın gerisine dönmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani e, diyelim ki e, bebekle bile, yeni doğan çocuklarla bile nasıl olacak bu?
Evet.
Sabır eğitimi nasıl vereceğiz onlarla?
Hı hı.
Değil mi? Mesela e, anneler şunu söyleseler ne olur? Yani tamam karınları doydu, çocukları ağlıyor. Bir e, mutfağa gidecek gelecek, oturduğu yerde yatırdı çocuğu, uzattı. Ondan sonra ben şimdi geliyorum. Ben şimdi geliyorum. Mutfağa gidiyorum, geliyorum. Bunu söylese ne kaybı var? Yani çocuğa, bebeğe, yeni doğan bebeklere bile bunu söylese ne kaybı var?
Evet.
Anlamaz anlamaz e, demeyeceğiz artık.
Hı hı.
Çünkü e, bunu hem müstakil program yaptık, anne karnında bile anladıklarına göre
Her zaman belki yapmak mümkün olmaz bebeğe de ama bunu deneyebiliriz.
bunu deneyebiliriz. Yani şimdi ben şöyle diyorum, sabır eğitiminde e, çocuklarla konuşma en önemli yollardan birisidir.
Ağlamayacaksa çocuk, bebek. Hı hı.
Konuşmak. Yani sabırla konuşmak. E, çocuğu e, elimizden tutup yatağın üzerine fırlatmak tarzında bağırarak, çağırarak konuşma değil.
Hı hı. Hı hı.
E, bak ben işte karnını doyurdum, sütünü verdim, mamanı verdim, şunu yaptım. Bak artık ağlamanı istemiyorum gibi konuş ya, ne olacak bundan bir şey yok yani. Yani bunun bir zararı yok. Onu demek istiyorum.
Ee, dinleme becerisi kazandırmak da sabır eğitimiyle alakalı ee, baba. Ee, mesela bunu da yapabilir sıfır altı yaşındaki e, çocuğu olan anneler, babalar. Ee, çocuğun bir konuda konuşturması yüreklendirir. Hadi bana şu konudaki masalı anlat. Gözünü ayırmadan güzel bir şekilde dinler anne baba.
Evet.
Telefonunu karıştırmadan ya da başka bir şeyi hayal etmeden, düşünmeden çocuğa odaklanarak. Sonrasında bunu kendisi öğretir çocuğa hareketleriyle, davranışlarıyla. Sonra ona sana şimdi beş dakikalık bir masal anlatacağım. Bunu dinler misin? Zaten masalı seve seve dinler. Başka bir zamanda başka daha ciddi bir şey anlatırsınız.
Bir şeyin yapılışı mesela diyelim, bir evin yapılışıyla ilgili bir e, olayı anlatırsınız. E, inşaatla ilgili bir şey, mesela erkek çocukları çok meraklı ya da arabanın özellikleriyle ilgili. Ama şimdi beni dinlemeni istiyorum deyip gözünüze, gözüne bakarak güzel bir şekilde konuştunuz ve beş dakika konuştunuz. Çocuk merakla bir şekilde başka yere gözünü kaydırmadan dinliyorsa işte sabır eğitiminin kendisini vermiş oluyorsunuz.
Şimdi hemen e, araya da gireceğiz ama e, dinleme e, konusunda e, geçen saydım.
Evet.
Tam üç kişi birden konuşuyor bir e, televizyonda. Yani bir kişi konuşup diğerleri dinlemesi gerekiyor ya.
Evet. Üç kişi konuşuyor.
Üç kişi konuşuyor. Bu sabır eğitimini bu profesörlerin vesairelerin veya büyük büyük adamların sabır eğitimini alamayışlarından kaynaklanıyor. Yani orada çok önemli bir şey söylüyor. Mutlaka söyleyen de ama dinleyemiyor insanlar.
Evet. Hı hı.
Ve e, baştaki o yöneten de uyarma durumunda, beyler e, bizi insanlar dinleyemiyorlar şu anda gibi sözler söyleme durumunda kalabiliyor.
Evet.
Bu, buradan da çocuklarımıza gerçekten sabır eğitimi vermemiz gerektiği anlaşılıyor.
Anlaşılıyor. Biraz daha ileri yaş grupları, ergenlerle ilgili neler yapılabilir de konuşmak lazım sanırım ikinci bölümde.
Evet.
Değerli dostlar, bir yere ayrılmayın. Birazdan devam edeceğiz.